...hikayemiz onun doğumuyla başlıyor. Baban biraz dinlensin oğlum. Şanlı tarihimize. Babasını erken kaybedenler. Çabuk yürür. Mustafa'nın eğitimi Aksada abi. Kamil efendinin ders vermekten haberi yok. Ben oraya gitmem. Cumhuriyetimize adanmış. O zaman sana biraz çiftlik hayatını öğreteyim, heh? Mustafa'yı Selanik'e göndermeyi düşünüyorum. Bir çocukluk hikayesi. Ben asker olacağım. Hayallerimi nasıl gerçekleştireceğimi izleyin. Mustafa 25 Ekim'de sinemalarda.